Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal ikilisinden yepyeni özel, harika, muhteşem fotoğraflarından, karelerinden, özel görüntülerinden sizler için yepyeni videolar hazırladım ve kanalımda sunuyorum. Yaptığım videolardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam eder, bildirimleri açık tutmayı unutmazsınız. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.